Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, ben Yağız. Bugün ikinci videosuyla karşınızdayım. Güçleri test ediyoruz'un ikinci bölümüne hoş geldiniz. İlk gücümüz burada Belle'nin. Wasabi gücü. Temel saldırısı isabet ettiğinde bölünür. Ben hemen göstereceğim. Knockout'ta. Sonra hemen öbür güçler, öbür wasabi gücüne geçeceğiz. Hemen Ha, bu arada şey kostüm çıktı bana, haberiniz olsun. Ya ben. Hayır ben ya. Ben şuradan. Ya kardeşim, aha bak, bölümde göremeyen var mı? Bak aha oyunun birbirine girdi. Öldüm. Ama siz gördüğünüz hemen geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci wasabi gücümüzde en güzel bir tane wasabi gücünüzü gösteriyorum. Poco'dan geliyor. Her hasar aldığında iyileştiren nakavt cihazı aksesuarları iyileştir. Var ya, bu öyle iyi bir ki adamı <laughs> kendinize bir can basıyorsunuz valla. Bak öyle 500 puan iyileş görevini 3 turda zor, çok kolay tamamlarsınız. En fazla 3 tur yani. Söylüyorum. Bakın. Bu arada oyun kasıyor. Azıcık, haberiniz olsun. Oyunun kasmasına bak. Bakın. İyileşiyorum arkadaşım. Böyle bir saçmalık var mı? Ha, öldüm öldüm. Oh. Tamam. Kendi kendine aksesuar çevirdi. Kendi kendine aksesuar yapıyor. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Çok böyle oynamak zor ya. Aha. Neymiş ki? Lan maksimum 7100 mü oldu ya? Oha, ben nasıl öldürdüm onu bir? Ah, Frank danası geliyor. Allah bir berana. Bakalım. Frank danası nerede? Frank danası. Frank danası en iyi. Lan.
Gray, onu öldürürsün. Sonraki güçlendirmemiz de Stu'dan geliyor. Hemen bakalım güçlendirmemize. Süper sırasındaki her güçlendirmede etrafındaki her yöne ateş eder diyor. Hadi hemen bakalım. Oyuncuları. Tamamdır. Oyun çok güçlü ya. O yüzden gidiyor da olmuyor da ben bir şey yapamıyorum ya. Supercell'ı nasıl yazacağımı da bilmiyorum. Bilen varsa arkadaşlarımız varsa böyle sadece galiba Supercell'e bağlı olmamız gerekiyor. Şimdi hiç hasar veremedim. Nasıl bu? Bu ne ya? Ya ben arkadaşlar. Geri ateş edecek arkadaşlar. Bakın siz de öğrenebilirsiniz. Arkadaşlar siz anladınız. Evet arkadaşlar, görmeyen kardeşlerimiz varsa hemen göstereyim. Etrafıma ateş etti, gördünüz. Bakın tekrardan tekrar ateş etti. Ben artık görmeyen ben bilmiyorum yani. Orada Rico'yu aldı. Nereye gitti? Kaçıyor. Evet arkadaşlar.
Ateş etti ya. Ben onu öldürürdüm. Oyun öyle bir kasıyor ki. İnternet öyle bir çekmiyor ki vallahi ya. Hiç. Arkadaşlar, son wasabi gücümüz Edgar'dan geliyor. Edgar daha uzağa atlıyor ve daha hızlı atlıyor artık. Ultimizi dolarsa size göstereyim hemen. Ya. Ve benim internetim tarımına tarımı. Bakın, çok hızlı atlayabiliyor.
Greetings, I'm Surge Lightyear.
Ben bir daha ölsün. Ben nasıl öldüm orada? Devam ediyoruz arkadaşlar. Ultimiz dolmasına az kaldı. Az kaldı. Vallahi ben sona kalan olmak istiyorum. Arkadaşlar, gördünüz, Edgar'a gelen yeni özellik çok iyi olmuş. Bu yeni wasabi gücü çok iyi olmuş. Bayağı uzağa atlıyor. Karakter ışınlanıyor bildiğiniz. Bu arada bende olan wasabi güçlerini göstereyim. Ben galiba size bir tek şeyinkini göstermedim. Şehit merkezini aldığı bir düşmanı kucakladığında kısa süreliğine beni etkinleştirir ve daha hızlı doldurur. Ben vallahi bu şeyi anlamadığım için size göstermedim. Anlayan varsa paylaşabilir. YouTube kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay, görüşürüz. Bay bay.